Bir sabah uyandığında fark etmeden yeni bir çağın içinde olsaydın ne hissederdin? Bir çağda yaşadığını sanırken aslında başka bir sistemin dişlileri arası sıkıştığını fark etseydin. Belki de öyle oldu. Çünkü sessizce, görünmez bir devrim gerçekleşti. Teknofeodalizm. Bu düzen, tıpkı Orta Çağ'ın feodal beyleri gibi dijital dünyanın efendilerini doğurdu. Ama bu kez toprak değil, veri paylaşıldı. Köylüler değil, kullanıcılar bağlı kılındı. Ve kapitalizm kendi yarattığı teknolojinin gölgesinde yavaş yavaş silinmeye başladı. Günümüzde sıkça duyulan bu kavram aslında modern dünyanın görünmeyen yüzünü temsil ediyor. Eskinin feodal beyleri toprak üzerinde hüküm sürerken bugünün teknoloji devleri veri topraklarını kontrol ediyor. Google, Amazon, Meta gibi şirketler insanların davranışlarını, zevklerini, korkularını ve arzularını topluyor. Bu veriler çağımızın en değerli kaynağına dönüştü. Her tıklama, her arama, her paylaşım bir tür dijital ürün olarak bu devlerin kasasına giriyor. Sonuçta insanlar farkında olmadan yeni bir ekonomik hiyerarşinin parçası haline geliyor. Dijital serfler olarak. Kapitalizmin yüzyıllardır süregelen kuralları bu noktada sarsılmaya başladı. Sistem üretim, rekabet ve serbest piyasa ilkeleri üzerine kurulmuştu. Ancak artık piyasada gerçek rekabet değil, tekelleşmiş algoritmik güç hüküm sürüyor. Veri tekelleri her şeyi önceden öngörebilen sistemler yarattı. İnsan davranışları tahmin ediliyor, arzular şekillendiriliyor, hatta seçimler bile manipüle ediliyor. Bir zamanlar özgür birey fikriyle büyüyen kapitalizm, şimdi kendi içinde bu özgürlüğü yitirdi. Birey, kendi tercihini yaptığını sanıyor. Oysa yalnızca sistemin sunduğu seçeneklerden birini seçiyor. Bu yeni çağın efendileri, teknolojilordları artık geçmişin soylularını andırıyor. Kullanıcılar platformlara erişebilmek için veri biçiminde dijital kira ödüyor. Tıpkı eski köylülerin toprağa bağlı yaşamaları gibi insanlar da sosyal medyaya, uygulamalara, dijital alışkanlıklara bağımlı hale geliyor. Her veri yeni bir güç kaynağına dönüşüyor ve bu güç o kadar yoğunlaşıyor ki devletlerin bile sınırlarını aşıyor. Ulusların ötesinde küresel bir dijital imparatorluk yükseliyor. Devletler bu imparatorluk karşısında giderek güç kaybediyor. Para akışı, veri kontrolü ve iletişim altyapısı artık özel şirketlerin elinde. Devletler vatandaşlarını korumak yerine çoğu zaman bu şirketlerle işbirliği yapmak zorunda kalıyor. Yapayzeka, veri merkezleri ve dijital gözetim sistemleri kamu otoritesinin erişemediği bir düzeyde faaliyet gösteriyor.
Güç dengesi halktan ve devletten teknoloji şirketlerine doğru kayıyor. Tarih boyunca görülmemiş bu yeni otorite biçimi sessiz ama derin bir dönüşüm yaratıyor. Dijital feodal otorite. Bu yeni düzende emeğin anlamı da değişti. Bir insanın değeri artık yalnızca fiziksel ya da zihinsel emeğiyle değil, ürettiği, paylaştığı ve bıraktığı veriyle ölçülüyor. Bir paylaşım, bir konum bilgisi, bir alışveriş tercihi bile ekonomik değere dönüşüyor. Fakat bu değerin kazancı kullanıcıya değil, platform sahibine gidiyor. Dijital köylü çalışıyor fakat ürün beyinlerde değil, sunucularda birikiyor ve büyük bir soru giderek daha yüksek sesle soruluyor. Bir bireyin ürettiği verinin sahibi kimdir? Cevap hala belirsiz. Ancak bu belirsizlik geleceğin en sert mücadelelerinden birine dönüşmek üzere. Bu noktada özgürlük kavramı da sorgulanıyor. Teknofeodal düzen özgürlüğü seçim hakkı gibi gösteriyor. Ancak bu seçimler algoritmalar tarafından yönlendiriliyor. Sosyal medya akışlarından reklamlara kadar her şey önceden kurgulanmış durumda. Birey özgür olduğunu sanarken aslında veri madenciliğinin bir parçasına dönüşüyor. Kapitalizmin en zayıf noktası burada beliriyor. Özgürlük artık bir tüketim ürünü. Bazıları teknofeodalizmi kapitalizmin dijital evrimi olarak görse de bazıları bunun tamamen yeni bir çağ olduğunu savunuyor. Çünkü ilk kez ekonomik güç fiziksel üretimden tamamen koparak bilgi üretimi ve manipülasyona dayandı. Teknofeodalizm sadece ekonomiyi değil, insan bilincini de yeniden biçimlendiriyor. İnsanlar sistemin bir parçası olmayı gönüllü biçimde kabul ettikçe düzen kalıcı hale geliyor. Böylece en çarpıcı soru ortaya çıkıyor. İnsanlık teknoloji uğruna özgürlüğünden mi vazgeçiyor? Belki de evet. Çünkü konfor çoğu zaman özgürlükten daha cazip geliyor. Yüzyıllar sonra tarihçiler bu dönemi nasıl adlandıracak? Kapitalizmin son evresi mi yoksa yeni dijital krallıkların yükselişi mi? Bugün yaşananlar insanlık tarihindeki en köklü ekonomik dönüşümlerden birini temsil ediyor. Kapitalizmin öneminin azalması, özgürleşmenin değil, bağımlılığın artması anlamına geliyor. Artık üretim araçlarını değil, algoritmaları kontrol edenler kazanıyor. Bu da toplumu sessiz ama kesin bir şekilde yeniden yapılandırıyor. Sonunda ortaya çıkan tablo açık. Teknofeodalizm, kapitalizmi yok eden bir düşman değil, onun içinden doğan yeni biçim. Kapitalizm teknolojiyi kullanarak büyüdü. Ancak sonunda teknoloji onu yuttu. Bugün içinde yaşadığımız sistem, üretimin değil, veri akışının hakim olduğu bir düzen. Ve bu düzen, insanlığın geleceğini sessizce yeniden yazıyor. Belki de farkında olmadan hepimiz bu hikayenin figüranlarıyız. Çünkü tarihin bu döneminde özgürlük artık bir algoritmanın onayına bağlı. Teknofeodalizmin etkisini tartıştığım bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce veri çağında özgürlük mümkün mü? Yorumlarınızı merak ediyorum.